Gökhan abi selam. Altınoluk'tayım. Alıcımızın istediği tarzda bir ev daha baktım, buldum. Dubleks değil, lakin geniş ferah bir ev. Çok fazla odası var ve balkonu güzel. Güzel bir çelik kapıdan giriliyor. Birinci kat. Apartmanın giriş kapısı burası. Çok sağlam ve cici bir site. Komşuculuğu çok iyi. Kapıdan geçtiğim zaman genişçe bir e, hol antre karşılıyor beni. Burada sağ tarafımda bir tane ortak tuvaletimiz var. Küçük tuvaletimiz. Tam e, çelik kapıdan girdiğimiz yerin karşısında ideal ölçülerde bir çocuk ya da yaşlı odamız var. Dairemiz yüz elli metrekareye yakın bir daire. yüz kırk beş civarı. Burada bir ebeveyn odamız var. Yatak odamız. Yatak odamız çok geniş ve ferah. Güzel de aydınlık alıyor. Buranın önünde bir balkonumuz var. Bütün camlarımızda tel var. İdeal ölçülerde güzel bir balkon. Geniş ferah bir hol antre. Antrede solda. Bu arada bir işçilik ve malzeme gerçekten iyi. Öyle Amerikan panel kapılar falan değil. E, M D F'ler tercih edilmiş. Oturaklı bir site. Burada bir genç odamız var. Genç odamız da yine aydınlık alıyor. Geniş ölçülerde bir banyomuz var. Arka tarafta klozetimiz. Duşakabinli bir banyomuz var. Küvetimiz var. Termosifon var. Aynı zamanda binada şey dairede ısı pompamız var. Lakin içerideki kiracımız hiç kullanmamış ısı pompasını. Sobayla kendileri ısınmayı tercih etmiş. Çok soğuk olmayan bir bölge. Burada genişçe bir mutfak var. Mutfağımız yeni. Masraf, tadilat hiçbir şey istemez. E, mutfaktan buyurun geçin. Buyurun geçin. Mutfaktan bir kapalı balkona çıkıyoruz. Balkonda güzel bir sütunumuz var. Burada balkon. Balkonda bir mutfak tezgahımız var. Mutfak tezgahının altına da bir tesisat yeri yapılmış. Muhtemelen kurutma tarzında makineye koymak için. Burası kapalı balkonumuz. Kapalı balkonumuz güneş alıyor. Ferah, keyifli bir balkon. Burada da e, şöminesi olan bir, mangalı olan bir açık balkonumuz var. Sitemiz bu şekilde. Bütün kapıları kilitli. Bir tane güvenlik kapısı var. Komşuculuğu çok iyi. Şu kapı e, salon kapımız. Ben buradan bir salona geçeyim hemen.
Burada salonumuz var. E, tam kare dikdörtgen arası geniş ferah bir salon. Onlar burada kuzineli bir soba kurmuşlar. Güzel güzel de yemeklerini yapıyorlarmış orada. Evde çok güzel yemek kokuları geliyordu ben geldiğim zaman. Şuradan da balkona çıkılıyor. Yok ya, çiçekler var şimdi. Gökhan abi, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Bu videoda sadece sana özel. Alıcıya normalde çalışmıyorum. Sadece sana, senin için geldim abi. Saygılar sunuyorum. İnşallah e, alıcımıza gönlünce bir daire yuva sahibi yapmış oluruz. Altınoluk'tan selamlar. Aa, bu arada denize e, yüz metre yürüme mesafesinde Şok, BİM, A yüz bir hepsi çok yakın. E, kış nüfusu olan bir site. Komşuculuğundan bahsettim. Umarım beğendirebiliriz. Mutlu günler.